Derbi günü geldi çattı arkadaşlar. İki ezeli rakip Fenerbahçe ile Galatasaray bugün Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda karşı karşıya geliyor. Bugün derbi günü, biraz ortalığı karıştıralım. Öyle değil mi? Şimdi bir video izleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında o video hakkındaki yorumumu yapacağım. Ama öyle böyle bir yorum olmayacak arkadaşlar. Yani saplamasyon mantığında diyebiliriz. Haydi videoya.
Geçen hafta kaybettiğimiz derbi maçından sonra tüm Fenerbahçeliler sanki şampiyon olmuşçasına bu galibiyeti kutladılar.
Tek başıma oynayacağım dedim onlarla. Tek başıma oynayacağım. Şampiyon olmuşçasına bu galibiyeti kutladılar dedi malum camianın taraftarı. Ve görüyorum ki Mert Hakan'ın maç sonu galibiyet sevincini koymayı da ihmal etmemiş videosuna. Çok güzel, muhteşem gidiyor şu an, muhteşem ilerliyor. Ben burada şampiyon olmuşçasına galibiyeti kutlayan birini göremiyorum açıkçası arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim. Hatta ne görüyorum biliyor musunuz? Derbi galibiyetini kutlayan ve rakip takımı sevinciyle kudurtan bir Mert Hakan görüyorum. Mert Hakan burada şampiyon olmuşçasına seviniyorsa e, Marcao ve Arda Turan'a ne demeli? Hemen şuradan izleyebilirsiniz videoyu. Videosunda algı operasyonu yapmaya çalışan arkadaşa sesleniyorum. Git önce kendi takımının yaptıklarına bak, sonra bize laf söyle. Geçen sezon arkadaşlar ya, Fenerbahçe ile berabere kaldığı için şükreden Galatasaray'dan bahsediyoruz. Geçen yıl dünyanın en sıkıcı derbisinde arkadaşlar maç sonunda golsüz berabere bitmişti biliyorsunuz sıfır sıfır. Maç sonunda gitti Galatasaray tribününe doğru Kadıköy'den Victor Nelsson taraftarına üçlü çektirdi. Abi berabere kaldın, kazanmadın ki, ne üçlü çektiriyorsun değil mi? Malum camianın taraftarı galiba bunları görmüyor. Şunu da eklemek isterim arkadaşlar. yirmi üç Şubat iki bin yirmi tarihinde oynanan Fenerbahçe Galatasaray derbisinde göz önüne sermek isterim. Kadıköy'de yirmi yıl sonra kazanan ve galibiyet sonrası tesislere gelen Galatasaray takım otobüsünü şampiyon olmuşçasına karşılayan ve yetmeyip o günü vücuduna dövme yaptıran Galatasaray taraftarlarına ne diyorsunuz arkadaşlar?
Bir yanda coşku,
Ben Fenerbahçe'nin büyüklüğü diyorum. Aslında her şeyin özeti kendi kazdıkları kuyuya önce kendileri düştü. Malum camianın taraftarı da dahil videoda gördünüz. Bir de videosunda yanlış söylemiş. Hemen doğrusunu söyleyeyim. Türkiye'nin en büyüğü Fenerbahçe'yi yenmek Galatasaraylılar için bir şampiyonluk kadar önemlidir. Bir video daha izleyeceğiz arkadaşlar. O video hakkında da güzeller güzeli yorumumuzu yapacağız ve daha sonrasında stadın yolunu tutacağız.
Galatasaray'ın tarihi boyunca asıl vizyonu ve misyonu Avrupa kupaları ve şampiyonluklar olmuştur.
Galatasaray'ın vizyonu ve misyonu Avrupa kupaları ve şampiyonluklarmış.
<laughs> Güleyim bari. Gördük Avrupa Fatih'imi Kopenhag'a karşı, en kötü United'a karşı mücadele ederken. Hatta ve hatta Prag'dan dört yerken. on altı yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gidememesine rağmen ülke puanına en çok katkı sağlayan takım Fenerbahçe'dir. Bunu hiç kimse unutmasın. Sen UEFA Kupası'nı aldığın sezon bile Fenerbahçe'yi kendi sahanda yenemedin. Sen ne anlatıyorsun kardeşim? Ne Avrupa Fatihliğinden bahsediyorsun?
Galatasaray Fenerbahçe derbisi, dünya derbisi başlıyor.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.
Şimdi bir şarkı vaktinde yüzüncü yılda Fenerbahçe.
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag.
Muhteşem bir koreografi geliyor. Hazırlıklı olun. Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorum arkadaşlar? Çünkü şu ana kadar Fenerbahçe kötü bir koreografi yapmadı da ondan dolayı söylüyorum böyle. Ondan dolayı bu kadar emin konuşuyorum. Sarı kartonlar ve siyah kartonlar koymuşlar koltuklara arkadaşlar. Görürsünüz sarı siyah farklı farklı. Maça daha iki buçuk saat olmasına rağmen erkenden stadın içine attık kendimizi arkadaşlar. Yağız'la birlikte. Yağız şu an başka bir yere bakıyor. Yani şimdi buraya bakıyor. Güzel bir atmosfer var. E, maçın başlamasına daha çok olmasına rağmen arkadaşlar. Onun dışında Galatasaray seyircisi de deplasman tribününde yerini almış. Derbi gibi derbi geçsin. Biz başka bir şey istemiyoruz. Gönlümüz tabii ki de Fenerbahçe'nin kazanmasından yana. Derbilerin favorisi olmaz arkadaşlar. Ben bunu hep söylüyorum. Geçmişte de söyledim. Şimdi de söylüyorum. Bu müzik bir yerden tanıdık geldi mi Galatasaray? Bu müzik bir yerden tanıdık geldi mi sizlere? Kırmızı giyenin anasını sikeyim. Kırmızı giyenin. Oo geldi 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 geldi. Şinanay Sezen Aksu Şinanay. Evet. Sezen Aksu Şinanay haydi. Araba durur yandan şarkı. Simitçi kahveci gazozcu.
Akşam oldu.
Mor Menekşe, Nilüfer.
Mor Menekşe ağlıyor mu ne? Nerede, nerede? Cimbom nerede? Nerede, nerede? Cimbom nerede? Fethullah piçi, yavşakları bozuk, orospu çocuğu, İbni Okan bunu, İbni Okan bunu. Fethullah piçi, yavşakları bozuk, orospu çocuğu, İbni Okan bunu, İbni Okan bunu.
Derbide her iki takımın ilk on biri de belli olmuş arkadaşlar. İlk başta ev sahibi Fenerbahçe'nin ilk on biri ile başlamak istiyorum. Kalede Livakovic, savunma dörtlüsü Oosterwolde, Çağlar, Djiku, Mert Müldür. Orta saha ikilimiz İsmail ile Fred. Sol kanat Saint-Maximin, sağ kanatta Riş, forvet arkası Sebastian Szymański, santrafor'da ise Edin Dzeko'yu izleyeceğiz. Ee, yani az çok tahmin ettiğim bir kadroydu. Güzel bir kadroya çıkıyoruz. Zaten bir önceki maçta Zede'nin ilk on bir için daha hazır olmadığını görmüştük. İşte bu uzatmada Galatasaray'ın ilk on birini okuyalım arkadaşlar. Kalede Fernando Muslera, savunma dörtlüsü sol bekte Jakobs, stoper ikilisi Abdülkerim'le Davinson Sanchez. Ee, sağ bekte kim oynuyordu? Eh, aynen şimdi hatırladım, Kaan Ayhan. Orta saha ikilisi Gabriel Sara ve Lucas Torreira. Forvet arkası Mertens, sol kanat Yunus, sağ kanat Barış Alper, santrafor'da ise Victor Osimhen'i izleyeceğiz Galatasaray'da. Çekişme seviyesi yüksek bir derbi olacağından yüzde yüz eminim. Fenerbahçe'miz kazanır umarım. Hak eden iyi olan kazansın demeyeceğim. Fenerbahçe'miz kazansın.
Bakın arkadaşlar reklam panolarında ne yazıyor? Geldik anonslar arkadaşlar. Hakemler ve kadrolar anons ediliyor şu an.
Arkadaşlar Burak Samet'i hatırlarsınız geçen sezonki videolarda. Burak da bugün Kuzey Tribün'de yer alıyor. Karşı taraftan koreografiyi çekecek. Burak'ın çektiği videoyu ben kendi videoma da koyacağım. Hatta şu an koymuş da olabilirim. Hiçbir fikrim yok. Haydi. Nefeslerimizi yavaştan tutuyoruz arkadaşlar. Derbi başlıyor.
Helal olsun Livakovic be. Helal olsun koç. Helal olsun. Torreira. Torreira inanılmaz vurdu arkadaşlar. Torreira inanılmaz vurdu. Tam köşeye gitti. Süper gol.
Galatasaray beklenmedik bir şekilde iki sıfır öne geçiyor arkadaşlar. Hocam Halis gol şansını engelledi. Ve sarısı. Ve sarısı. Abi Halis gol şansı. Yok artık. Abi böyle olmaz. Kupası böylesi, operasyonu böylesi.
İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti arkadaşlar ve beklemediğimiz bir şekilde, yani şok bir şekilde bitti. En çok pozisyon yakalayan takım Fenerbahçe ve iki sıfır önde olan Galatasaray ilk yarıda üstelik. Djiku'nun yanında daha iyi bir partner olması şart arkadaşlar. Yani bence bu maçta ilk on bir Becao başlamalıydı Djiku'nun yanında. Niye Çağlar'la başladı Mourinho hiçbir fikrim yok. Söyleyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Fenerliler olarak şoktayız. Çok ilginç, çok garip gerçekten. Galatasaraylı arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Ararsanız veya mesaj atarsanız açmayacağım ve geri dönüş yapmayacağım. Bilginiz olsun. Hazırsak ikinci yarı başlıyor. üç mü geliyor? üç mü geliyor? Gabriel Sara. Arkadaşlar bu arada karşı kalede bir şeyler oldu. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Biz de anlayamadık Fenerliler olarak. Olay ne? Frede geçirdi. Frede geçirdi. Ha öyle mi?
Ya kapat şunu ya, kapat lan. Kapat lan. Abi kapat kapat. Penaltıyı gole çevirdi Edin Dzeko. Bu arada İrfan Can oyuna girdi. Evet. Tadic'in yerine. Fred'le Maximin çıktı. Yerlerine Cengiz Ünder ve Mert Hakan'a bıraktı arkadaşlar. Arkadaşlar En-Nesyri'den umudu kesiyorum. Arap'tan zaten bu zamana kadar ne hayır gelmiş ki biz bu herifi getirdik, yirmi milyon euro verdik. Ben, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ama araba Allah'ın araba. Küfürden sonra Allah'a dahil etmeseydim iyiydi de neyse.
FETÖ'cü ibneler siktirin gidin. FETÖ'cü ibneler siktirin gidin. FETÖ'cü ibneler siktirin gidin.
Eve geldik. Moralimiz tabii ki de bozuk. Toparlamaya çalışıyoruz ama. Evet, bugün Galatasaray'ı üç bir mağlup olduk arkadaşlar. Ee, hatta bayağı da kazmaydık bu maçta takım olarak. Cenabetliliğimiz tuttu anasını satayım. Derbiye denk geldi yani. Galatasaray'ı sevmiyorum arkadaşlar, evet. E, ama bu demek değildir ki doğru iş yaptığında tebrik edemeyeceğim. E, bugün gerçekten Galatasaray iyi oynadı. Biz yani dediğim gibi fazlasıyla kazmaydık, cenabettik. Boy gösteremedik maçta. Galatasaray oynadı ve kazandı. Galatasaray'ı tebrik ederim. Bir önceki maçta da onlar boy göstermemişti. Biz kazanmıştık. Hatırlayacaksınız Sami Yen deplasmanında. Fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Umarım bu video da hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve maç hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Abone de olun arkadaşlar. Abone olun. Artık on iki bin abone olalım arkadaşlar ya. Zamanı gelmedi mi? Dikkat edin kendinize. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın saygıdeğer Demir Çoker ailesi.